Haftanın Notları programı devam ediyor efendim. Evet, koronavirüsün, koronavirüsle ilgili vakaların artmasıyla, evde kalma süresinin uzamasıyla birlikte artık insan psikolojisinde ciddi anlamda etkilemeye başladı. Evde kaldığımız sürece daha iyi hissetmek için neler yapmalıyız? Bu süreci en iyi şekilde nasıl atlatabiliriz? Hepsini canlı bağlantımızda klinik psikolog Pelin Hazer'e soracağız. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi bu evde kalma süresi arttıkça ve vakalar da arttıkça psikolojimiz biraz daha etkilenmeye başladı. Tabii ki biz yine her zaman evde kal, sağlıklı kal diyoruz ama bu evde geçirdiğimiz süre zarfında vatandaşlar sağlıklı kalacaklar ama psikolojilerinin de iyi olması lazım. Bu durumda nasıl iyi geçirecekler bu süreci?
Evet, şimdi aslında bireysel olarak da, toplumsal olarak da, ülke olarak da, dünya olarak hatta, e, zor zamanlardan geçiyoruz. E, ve bu sürecin başlangıcından itibaren aslında bireysel olarak verdiğimiz reaksiyonlar, toplumsal olarak verdiğimiz reaksiyonlarla çok benzer bir, e, seyirde gidiyor ve, e, bu süreçlerden geçmeden aslında, e, üstesinden gelmemiz birazcık zor gözüküyor ama, e, bu virüsün dünya üzerinde yayılmasıyla aslında belli başlı travmaya verdiğimiz reaksiyonlardan geçiyoruz.
Hı hı.
E, bu aşamalardan ilki, e, şok, e, etkisiydi. İşte bir virüsün yayıldığını duyduk Çin'de ve daha sonrasında, e, Türkiye'ye geldiğini öğrendik ve daha sonra işte salgın hızla yayılıyor, binlerce kişiye yu-, bulaşabiliyor, binlerce kişi ölebiliyor, e, gibi bir şok etkisi yaşadık. Daha sonrasında da aslında, e, reddetme aşaması ortaya çıktı. E, dedi ki daha öncesinde de böyle bir durum olmuştu, benzer durumlar olmuştu, hayatımın akışını etkilememişti. Zaten bize gelene kadar çaresi bulunur dedik bir kısmımız, değil mi? Ya da bir kısmımız
Biraz bekledik, kendimizi rahatlatmaya çalıştık böyle bu şekilde.
Evet, evet yani reddettik. Dedik ki virüs diye bir şey yok, yani hani bize ulaşmaz ya da işte bunlar haberler, işte uydurmasyon haberler dedik bir kısmımız, değil mi? Bir kısmımız da işte bunlardan sadece gençsek yaşlılar etkileniyormuş diyerek aslında dışarıda bıraktık. Ama daha sonraki aşamada öfkelenme aşaması başladı. Yani işte ne demeye başladık? Ee, işte Asyalılar olmasaydı biz bu halde olmazdık, değil mi? Mesela böyle bir noktaya ulaştı.
Evet.
Ya da işte bunlar çeşitli oyunlar dedik. İşte, e, ya da birçok genç olarak şu, şu söylendi. Neden bu kadar olay varken benim yaşadığım döneme denk geldi? Hani böyle bir şey, değil mi?
Evet.
Bunu çok fazla görüyoruz sosyal medyadan da.
Ama, e, buradaki süreçten sonraki belki de şu an içinde bulunduğumuz aşama bu aşamaların içerisinde depresyon aşaması diyebiliriz. Çünkü, e, her gün haberlerde, e, birçok insanı kaybettiğimizi tanık oluyoruz, okuyoruz. İşte ve bunun sonrasında acaba ben de mi hastalanacağım gibi kaygılar yaşıyoruz, değil mi? Ya da sevdiklerimiz, e, de acaba yakalanabilir mi diye düşünüyoruz ve e, birçoğumuz evet evde kalabiliyoruz, birçoğumuz me-, mecburen, e, çalışmak durumunda kalabiliyor ve, e, işte bunun sonucunda acaba işim nasıl olacak, kariyerim nasıl olacak, e, ya da işte krizin etkileri nasıl olacak, değil mi? Bir de böyle bir süreç, e, işin içerisinde.
Hepsi bizi kaygılandırıyor tabii bunların hepsini düşünerek.
Evet.
Bir de evde olduğu için vatandaşlar iyicene kaygılanmaya başladılar.
Evet. Ama bundan sonraki aşamada yani herkes aynı süreçlerden veya aynı sürede geçmiyor aslında bu bahsettiğimiz aşamalardan. Bir sonraki aşamada deneme kısmına geliyor. Yani deneme aşaması diyoruz biz buna. Ee, yani ülkede yeterince önlemler alınırsa, biz kendimiz gerekli önlemleri alınabilirsek acaba bunun üstesinden gelebilir miyim diyoruz ve bilgileri okuyoruz, doğru kaynaklardan takip ediyoruz ve diyoruz ki evet bunun üstesinden gelebilirim ya da işte ailemi koruyabilir miyim diyoruz gerekli önlemleri alırsak ve herkes bir yerde şunu düşünüyor, yani evet ben bu rahatsızlığa, bu hastalığa yakalanırsam İşte, e, iyileşebilir miyim, işte ne bileyim teşhis aldığım zaman bunun tedavisi bulunabilir mi noktasına geliyor.
Hı hı.
Ve daha sonraki aşama belki de şu an ev içerisindeki bu, e, süreci değerlendirme aşamamıza geldiğimiz nokta sanırım.
Hı hı.
E, yani evin içerisindeki düzenimi nasıl değiştirebilirim demeye başlıyoruz. İşte ev içinde çalışan insanların sayısı da çok fazlalaştı ve fazla. Belki evdeki sistemimizi buna göre düzenlemeye başladık birçoğumuz. Veya İşimizle ilgili ona göre düzenlemeler yapmaya başladık. Ee, ya da beslenme şekillerimiz belki de e, çoğumuzun e, daha farklı bir seyirde ilerliyordu ve daha sağlıklı bir beslenmeye geçtik belki de, değil mi? Yani e, kökten aslında dünyanın e, düzeniyle birlikte e, kendimi bu duruma nasıl adapte edebilirim e, kısmı başladı.
Evet.
Ve e, insanlar ev içerisindeyken aslında ne kadar dahil olma aşamasına gelebilirlerse, daha çabuk bir şekilde gelirlerse aslında o kadar e, bu sürecin daha kolay atlatabileceklerini düşünüyorum. Çünkü e, belki yeni kariyer modelleri geliştirmeye başladı insanlar, işte yeni e, gün stilleri oluşmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü her gün farklı bir güne uyanıyoruz aslında.
Evet.
Hani ev içerisinde de olsak, değil mi? Yani ritüellerimiz değişmeye başlıyor.
Evet, on dört günü geçti tabii karantina süresi, evde kendi karantinaya aldığı süreler vatandaşların yapılacak her şey yapıldı.
Evet.
Kitaplar okundu, aileyle birlikte vakit geçirildi, yeni hobiler edinildi vesaire. Ama şimdi bir on gün daha sürecekse bu süreçte de tabii yapacak yeni şeyler arıyorlar.
Evet, yani aslında, e, bununla ilgili yeni yollara başvuruyoruz. Yani işte kimilerimiz canlı yayınlar izliyor, kimilerimiz, e, uzaktaki arkadaşlarıyla toplu şekilde konuşmanın yollarını buluyorlar. Onlar aracılığıyla iletişime geçiyorlar. Kimimiz içsel olarak, e, bir dönüş yaşıyoruz, kendi içimize bir dönüşte bulunuyoruz ya da kendimize ait ev içerisinde alanlar yaratabiliyoruz. Yani ne yapıyoruz mesela işte, e, kimisi yani çünkü ev içerisinde de, e, aileler olduğu zaman kimi aileler kalabalık aileler, yani herkes işte ben bir köşeye çekileyim işte, e, kafamı dinleyeyim durumunda da olmuyor ama orada da bir sisteme oturtulabiliyor aslında bu.
Evet.
E, çünkü e, değişime adapte olmadığımız sürece aslında sıkışmış olarak hissediyoruz ve bu sürecin ne kadar süreceğini bilmemek herkeste bir kaygı yaratıyor ve bu kaygı aslında çok normal bir kaygı.
Evet. Evet, peki siz şimdi seanslarınıza da danışanlarınızla da online devam ediyorsunuz danış, danışmalarına. Peki aile içi ilişkileri çok fazla etkiledi mi? Bunu görüyor musunuz?
Yani şöyle ki, e, bu süreçte evet online, online danışmanlığa geçtim ve birkaç gün içerisinde birçok aile, e, ne yazık ki ağlayarak ulaşıyor bize. Yani işte bu süreci nasıl yapacağız, nasıl baş edeceğiz, biz kaygılıyız, çocuklarımız da kaygılı, nasıl üstesinden geleceğiz diye o kadar çok fazla telefon aldık ki e, insanlar, e, bununla baş etmenin yollarını artık bu online sistem üzerinden, e, sanırım almaya başladılar ve, e, belki de doğru olan bu.
Hı hı.
Çünkü e, kimilerimizin baş etme mekanizması bununla, buna baktığımız zaman daha kolay olabiliyor. Yani üstesinden gelebiliyoruz ama, e, birçoğumuz yetişkinler olarak kaygı hissettiğinde bu kaygı otomatik olarak çocuğa zaten yansıyor. E, çocuklar çünkü termos gibi, yani bir durum var, bir değişiklik var.
Evet.
Bir yanda annem babam evde kalmaya başladı, ben okula gitmemeye başladım. İşte yani birden hayatım değişti diyor. Çocuk da bu anlamda şaşırıyor. Bu anlamda E, aileler belki çocukları bunu çocuğun yaşına göre açıklayabilirse, e, çok daha kolay bir süreç ilerleyecek. Burada yaş da, e, göz önünde alınması önemli olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu süreci ailelerin iyi bir şekilde geçirmesi gerekiyor herhalde. Çocuklarına iyi bir şekilde aktarabilmesi gerekiyor.
Evet, şimdi aslında bir yerde biz yetişkinler olarak birçok şeyi kontrol etmeye çalışıyoruz aslında. Kontrol mekanizmamızı kullanmaya çalışıyoruz ama kontrolümüzün dışında bir olay ya da olaylar gerçekleştiği zaman bizim yetişkinler olarak bununla mücadele etmemiz, bunu mücadelenin yanı sıra da çocuklara da bu ortamı, yani serin kanlılıkla, belki soğukkanlılıkla anlatarak gerekli önlemleri aldığımızda, hijyenimize dikkat ettiğimizde işte aslında güvende olduğumuzu e, ve bunun da bir süreç olduğunu, işte ne kadar süreceğini bizim de belki de bilmediğimizi ama e, bunları yaptığımız takdirde güvende olduğumuz mesajlarını çocuğa, çocuklara aktardığımız zaman çocuklar da bu yeni durumu kabul edebilirler. Evet, bir şeyler oluyor, kaygılılar ama bununla baş edebilirim herhalde. E, çünkü ailem de bana onu veriyor mesajını almış oluyor.
Evet, yani onları da fazla kaygılandırmadan bu kaygılarını en rahat ve hafif bir şekilde atlatmamız gerekiyor.
Evet. Yani çünkü aslında hepimiz e, böyle bir sürecin içerisindeyiz ve bu süreç bize aslında birçok şey anlatıyor diye düşünüyorum. Çünkü bireysel sağlığımızdan da öte bir başkasını da düşünmeye başladık. Yani dışarıya çıkmadığımız zaman başkalarını da tehlikeye atmamak ya da ne bileyim yaşça büyük olan kişilerin alışverişlerine yardımcı olmak gibi aslında insani olarak da paylaşım yapabildiğimiz, paylaşım yapmaya aslında ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu gösteren bir süreç olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani bu süreç nasıl sonlanırsa sonlansın bizim elimizde e, dünyaya dair almamız gereken sanırım önemli notlar olacak diye düşünüyorum.
Evet. Değişti, yani değişik huylarımız da ortaya çıktı ve çok hızlı koşuyorduk herhalde dünyanın e, yaşam tarzımızdan dolayı her şey çok hızlı olduğu için biz de çok hızlıydık. Biraz yavaşlattı belki de bu koronavirüs bizi, hayatımızı.
Evet, yani çünkü sistemsel olarak o kontrol mekanizmamız bir yerde o kadar kuvvetliydi ki yani aslında çocuklar da bu şekilde dünyaya geldiklerinde ilk altı ayda dünyayı kendilerinin yönettiğini düşünürler değil mi? İlk, hani ne zaman ağlasam işte yemeğim geliyor, altım değişiyor filan ama altı aydan sonra anneden o desteği göremeyince, yani her zaman ben yönetemiyormuşum kısmını görünce ne diyor?
Evet.
Kabul ediyor yani hani tamam ben küçüğüm, annem büyük diyor.
Hı hı.
Aslında şu an bizim toplumsal olarak yaşadığımız şey de bu. Yani bir yerde ne dedik? Bu virüs beni etkilemez diye düşünüyorduk değil mi?
Evet.
O kadar tüm güçlü hissediyorduk ama şu an diyoruz ki evet yani evet yani biz küçüğüz, dünya büyük yani bir yerde bunu gösterdi ama burada evet dediğiniz gibi kabul kısmı belki de bizim için en önemli nokta.
Şimdi kabullendik.
Yani ileri görmekte zorlanabiliriz tamam ama evet hayatımızda bir takım değişiklikler de olabilir. Sanırım bunu kabul etmek şu an en e, sağlıklı olanı.
Evet.
Çünkü bununla e, mücadele etmek e, işte oradaki baş etme mekanizmalarını aslında zora sokan bir durum diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza bağlandığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Keyifli yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Haftanın notları devam ediyor efendim.